Yapayım. Canlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok <laughs> sağlıklı, çok da güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ben de kolumu bu arada şeye vurdum. Masaya vurdum. Canlar yavaş yavaş siz gelirken ben buçuk demiştim Instagram'dan size. Sizler yavaş yavaş gelin bakalım. Ben de o arada kartlarımı seçeyim. Sizlere bir melek kartı seçtim. Onu da okuyayım. Sizler de yavaş yavaş gelin ki şu an acaba canlı yayında mıyım değil miyim bilemiyorum. Çünkü kimse gelmedi henüz. Umarım gelirsiniz. Evet, tamam, canlı yayındayız. Bir kişi geldiyse canlı yayın başlamış demektir. Hoş geldiniz efendim. Şimdi şöyle bir tütsümü yakayım. Buhurdanlığımı bir temizleyeyim şöyle. Masam çok karışık ya. Niye böyle? Şöyle. Mumuzu yakalım canlar. Sizler o güzel enerjilerinizi bana gönderirken ben de tütsümü de yakayım. Şimdi aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin sizden bağımsız olarak ne durumda olduğunu bir soracağız önce. Sonra size olan duygusu, düşüncesi, kalbi olası geleceğine geçeceğiz canlar. Belki bir 10 dakika falan uzun sürecek olan bir canlı yayın olacak bu. Sonrasında Instagram'a yüklemeyeceğim, şey yapacağım. Linkini paylaşırım Instagram'da. Görenler oradan girip bakabilirler. Sizler yavaş yavaş gelin bakalım. Bu arada ezan da okunuyor canlar. Haydi bakalım.
Sistemden şimdi geldi.
Evet. Evet canlar, sizler yavaş yavaş gelin bakalım. Ben de bu arada Melek Terapisi destesinden size bir kart çektim. Onu okuyacağım. İlk sen mi geldin Fatma? Hoş geldin. Kalbini de atmışsın. Oh! Hadi bakalım. Şimdi canlar diyor ki üçüncü göz çakra. Sevgi enerjisini bütün biçimlerini içinde. Örneğin melekler, auran ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli dedi. Aslında canlar, yani enerji evet dediğimiz gibi bizim içimizde, biz olumsuza yoruyoruz ya bazı şeyler, işte o zaman olmuyor <laughs> bazı şeyler. Hani olumsuz düşünmeyin diyorum. Genel olarak tarot yorumlarında olumsuz düşünürseniz zaten olumsuz çekersiniz her zaman diyorum. Bunu genel hayatınızda da yapın. Yani baktınız ki olumsuz düşünmeye başladınız.
Sabah kalktınız böyle bir mutsuzsunuz. Başlar o olumsuz düşünceler akmaya. İşte kesin şöyle olacak, kesin böyle olacak, şöyle oldu, böyle oldu. O enerjilere girdiğinizi fark ettiğiniz dakikada ne yapacaksınız canlar? İptal, iptal, iptal diyeceksiniz. Günün diğer kalan kısmında olumlu enerjileri çalıştırmaya başlayacaksınız. Hadi bakalım. Ben bu arada desteğimi seçeyim. Şu desteği alayım canlar. Kolektife bu desteği aldım. Niyetlerimi oluşturuyorum. Öncelikle aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin genel durumunu soracağız bir. Genel durum ne? Sizlerden bağımsız olarak ne durumda? Sizlere de soracağım. Genel olarak ne durumdasınız? Şöyle bir karşılıklı bir konuşturma yaptıktan sonra aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi, kalbi, olası geleceğine bakalım canlar. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin genel durumuna bir bakıyoruz. Oğlak Burcu çıktı canlar. Evet. Şimdi genel durumuna bakacak olursak canlar. Konuyla alakalı sizlerden bağımsız olarak. Yani bunlar siz de olabilirsiniz. Genel olarak bir böyle tutku enerjisi, başarma arzusu, bir teklif alma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi bana. Genel olarak asa altılısı bir şeyleri başardığını, belki maddiyatla alakalı konular üzerinde bir başarıya imza attığını söyler niteliğinde geliyor aklınızdaki kişi. Güzel, bu enerjilerde olması güzel canlar. Olumsuz enerjiler çalıştırmıyor. Bir kere belki maddi olarak kendini düzeltmiş olabilir. Şimdi canlar, sizler ise sanki aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin araya birilerinin aldığını düşünüyorsunuz. Araya birileri mi girdi? Belki de girmiştir. Hani onu bilemiyorum. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama araya birilerini mi aldı? Beni unutuyor mu? Üçüncü bir kişi var mı hayatında diye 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 merak edip duruyorsunuz. Ama bu konuyla alakalı da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani hani bir adım atma enerjisine girmemişsiniz. Beklediğiniz şey karşı taraftan bir teklif olabilir. Genel olarak aşkınız zaten, kalbiniz zaten elinizde. Ama şu enerjiler çok alıyorum. Diyorsunuz ki acaba araya birini koydu mu? Boğa, Başak, Oğlak enerjilerini alıyorum sizler tarafından da. Bugün bir tane eril enerji, daha doğrusu bir erkek danışan hep şey demiş, hep kadınlara göre bakıyorsunuz. Şimdi kolektifte dişil enerji daha yüksek olduğu için öyle oluyor ama bir de şöyle Reels videoları biraz kısa sürdüğü için iki versiyonunu anlatamıyorum. O yüzden hani kusuruma bakmayın. Evet, belki sadece dişillere özel olmuş olabilir yoğun olarak. Ama hani kusura bakmayın, bundan sonra da bu konuyu üzerinde dikkatli olacağım olarak söyleyeyim bir. Sizlerin de gönlü rahat olsun. Çünkü eriller kızıyor yani, erkek danışanlar kızıyor. Niye hep kadınlara özgü oluyor bu yorumlar diye. İşte yoğunluk olarak hangi enerji varsa ona uygun olarak çıkıyor.
Boğa, Başak, Oğlak enerjileri var sizlerde de. Sanki sizler artık diyorsunuz ki ben hiçbir şey yapmam. Evet seviyorum ama hiçbir şey de yapmam der enerjisindesiniz. Devam edelim bakalım. Birkaç kart daha çekeyim. Evet. Asılmış adam. Kılıç ikilisi. Şimdi canlar. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizlerden bağımsız olarak sanki elini kolunu bağlayan durumlarla alakalı ya da size bir adım atmayla alakalı sizleri çok bekletmiş olarak görünüyor. Ya da kendi genel hayatında bir şeyler durağan olarak gitmiş. İki seçeneği varmış, onu seçmekle uğraşırken elinde olanı da kaybetmiş olarak görünüyor. Yani burada mutsuz bir enerji var mı? Evet var. Diyor ki ben elimde olanı da kaybettim. Başkalarına, başka şeyleri düşünürken, iki arada bir derede kalırken karar vermem gerektiği sürede karar vermedim ve şu an mutsuzum diyor. Belki hani şu başardı diye düşündüğü her konuyla alakalı, hani maddiyatla alakalı olabilir. Belki karşısına iki iş fırsatı çıktı, o bir türlü karar veremedi, bekletti, bekletti. Sonrasında da karar verdiği zaman da belki de iki seçenek de ortadan kayboldu olarak görünüyor. Bir mutsuzluk enerjisi içerisine girmiş şimdilerde. Hadi bakalım. Sizlere gelelim. Kılıç beşlisi, Kupa kraliçesi. Ya canlar, sizler beşli bir vadeden beri aşırı derecede hem kalbinizi yoruyorsunuz hem size yapılmış olan o olumsuz enerjileri çok fazla düşünüyorsunuz. Yapmayın bunu. Sizler aslında kupa kraliçesiniz. Gerçekten bunu hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Çok kafanızda alıp verdiğiniz konu var. Söylenen yalanları düşünüyor olabilirsiniz. Size yapılmış olan haksızlıkları düşünüyor olabilirsiniz. Şu an hayatınızda aşırı derecede bir mücadele halinde olma ihtimalinizin yüksek olduğunu söyledi. Ama enerjilerinizi her zaman saf ve temiz tutmaya karar vermişsiniz. Genel olarak yaşamış olduğunuz olumsuz olayları Allah'a havale ediyorsunuz ve sonrasında rahat bir şekilde kendi hayatınıza devam ediyorsunuz olarak göründü canlar. Son üçer kart çekeceğim size ve karşı tarafa. Sizlerden bağımsız yani. Siz de belki bu tarafla bağımsız olarak çıkıyorsunuz. Ama burada Yıldız Kova Burcu geldi, İlahi Adalet geldi ve Ermiş geldi. Canlar, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi genel olarak ilahi adaletle uğraşıyor. Adaletsizlik yaptığı her konuyla alakalı darbelerini alıyor olarak göründü. Terazi burcu geldi, Kova burcu geldi, Başak burcu geldi burada canlar. Sizin tarafta da Yengeç, Akrep, Balık geldi. Genel olarak bazı konularla alakalı ilahi adalet tecelli bulmuş, yerine oturtmuş bu kişiyi. Şimdi bu kişi ne düşünüyor biliyor musunuz? Ben hayatımda kime ne yaptım? Onu düşünüyor.
Ben bu hayatta kime ne yaptım? Kendisini geriye çekmiş. Şu an ilahi adalet tecelli bulduğu için bazı sıkıntılar yaşıyor. Mutsuzluk enerjileri de vardı zaten. Şimdi de diyor ki ben kime ne yaptım ki başıma bunlar geldi. Sizlere gelelim bakalım. Evet. Evet. Canlar net bir şekilde sizler beklemiş olduğunuz teklifi alamadığınız için artık ilişkiden uzaklaşma isteği, artık arkanızı dönme isteği. Çünkü sizler artık imparatoriçe enerjisindesiniz. 3D boyutunda artık her şeyi kafanızda halletmişsiniz. Şimdi ben imparatoriçe dedim ama eril olan enerjiler imparator olarak alsın bunu. Çünkü imparatoriçe ve imparator 3 numarayı gösterir ve ikisi de aynı enerjilerdedir ve ruh eşi bağlamını gösterir bize. Sizler artık o durumu atlatmışsınız. Artık hani o affetme enerjisine, arkanızı dönüp gitme enerjisine girmişsiniz olarak görünüyor. Ve sizler o kadar güzel bir bereket içerisine gireceksiniz ki. Yani yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda olacağı bir dönem var. Üçlü vadelere dikkat edin canlar. Hadi bakalım. Şimdi bu desteği toplayayım. Başka bir deste alayım canlar. O desteğiyle aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle alakalı neler mümkün? Sizlere karşı olan duygusu, düşüncesi, kalbi olası geleceğini bir bakalım bakalım. Nasıl olacak, nasıl ilerleyecek bu durum? Şuradan bir yudum kahve alayım ya. Çok arka arkaya konuştum. Bir de bugün arka arkaya çok özel tarot açılımlarımız vardı. Birazcık şöyle yoruldum. Sabahları kalkıyorum ya, erkenden kalkıyorum. Sesim biraz tuhaf geliyor size. Enerjim düşük olduğunu düşünmeyin lütfen. Çünkü ben sabah erkenden kalkıyorum. İşe gitmeden önce sizlere böyle hikayeler çekiyorum. Reels videolar atıyorum ki sizler beni beklerken yorulmayın diye. O arada hani canlı yayınlara kadar birkaç tane böyle sizlere uygun şekilde Reels videoları çekiyorum Instagram'da. Ki akşama kadar en azından duymanız gereken bir şeyler varsa duyun diye. Canlı yayınlarda zamansız zamana, Reels videoları da zamansız zamana, sizlerin karşısına ne zaman çıkarsa işte sizin için o zaman aktif olacaktır canlar. Şimdi sizler yoğunlaşın bakalım. O güzel ellerinizi, güzel kalplerinizin üstüne koyun. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyi şöyle ismini 3 kere tekrar edin ve deyin ki sevgili aklımdaki kişi, yani XXX. Bana karşı olan duygun, düşüncen, kalbin olası geleceğin nedir? Bir söyle bakalım deyin. Niyetlerinizi oluşturun. En doğru bilgileri almaya niyet edin ve ben de şu an kartımı karıştırıyorum ve kartlarımı karıştırıyorum ve çekiyorum kartları hazırsanız eğer.
Seçim kararı. Kafa karışıklığı var olarak göründü aklınızdaki kişinin. Zaten kafası karışmasa şaşardık değil mi canlar? Şimdi içinizden öyle diyorsunuzdur. Ya da biriniz bana bunu söylememi istedi. Evet. Bak şurada da 3. çakra çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? 3. göz, 3. çakra. Sevgisini göstermeyle alakalı sıkıntıları var bu kişinin. Devam edelim. Şu an 28 kişi izliyor ve sadece 5 beğenimi. İnanamıyorum size. Lütfen şu 28 kişi de bir beğeni yapabilir mi? İyileşme. Şifalanma enerjileri. Güzel. Devam edelim. Hüzün. Mutsuz. Kalp kırıklığı. Yüreğinden dökülen gözyaşları. Çok üzülüyor ya. Mutsuz. İçinizden biri de oh olsun dedi şu an. <laughs> Kim dediyse yazsın lütfen aşağıya. Evet. Duygularımdan emin değilim. Her şeyi düzelteceğim. Beni bekle. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Yapamam, egomu yenemiyorum. Beni hala sevdiğini hissedebiliyorum dedi. Şans, zorlu yollar, zaman. İkinci çakra, düşmanlıklar. Yine başladı düşmanlıklar gelmeye. Canlar, ilişkiyle alakalı, duygu düşünceyle alakalı, sizlere kalbini açmayla alakalı bir tıkanıklık yaşasa da araya sokmuş olduğu o düşmanlıklarla alakalı artık tekrardan duygularını söyleme enerjisi, tekrardan gizlediği konularla alakalı size itirafta bulunması, kalp çakrasını artık açması ve size gönülden bir şekilde hak ettiğiniz bütün enerjiyi akıtması gerektiğinin farkında olan, o enerjiye gelmiş olan biri var olarak görünüyor. Genel olarak da neden bu düşmanlık enerjisi var? Yapmadığı her konuyla alakalı vicdan azabı çektiği için diyor ki acaba bana düşman mı? Araya artık o enerjiyi soktuk mu? Zafer kartı diyor ki hayır diyor. Yani bir şeylerle alakalı hala bitmiş olan bir şeyler yok. Tekrardan bir zafer kazanılacak. İlişkide zor olduğunu düşündüğünüz, İmkansız diye düşündüğünüz her konuyla alakalı şans artık sizlerden yana olacak ve zamanı geldi diyor canlar. An be an, an be an gelmiş ve gelmek üzere. Devam edelim bakalım. Başak Burcu yine geldi. Evet. Evet. Devam. Evet. 9, 9, 9, 9. İlişkiye üçüncü bir kişi sokulduysa canlar, siz bunu hissediyorsanız evet var gibi görünüyor. Yani illa bu bir partner değil, illa bu bir kişi değil veyahut da hani yasak olduğunu düşündüğünüz ya da yasaklanan bir konu olabilir. Ailelerin birbirini istemediği bir durum olabilir ya da baba tarafından bu ilişki yasaklanmış olabilir. Her şey olabilir. Kişiden kişiye değişir. Sizden hangisi size uyuyorsa onu alın. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi dokuzlu bir vadeden beri aşırı derecede kendini saklamış, kapatmış veyahut da size hiçbir şey belli etmiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir hedef belirlemesi gerekiyor. Bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Artık bazı konularla alakalı size adım atması gerektiğinin farkında. Merkezde aşırı derecede uykusuz geceler yaşadığını, kaybetme korkuları içerisine girdiğini, seçim yapmak zorunda kaldığını söyler niteliğinde geliyor. İki versiyon halinde anlatıyorum. Araya eğer üçüncü bir kişi girdiyse konuyla alakalı bir çözüm arayışına girmesi gerektiğinin farkında. Ya da canlar bu kişi eğer partner değilse, bu kişi eğer bir babaysa konuyla alakalı çok zor olduğunu düşünse de size doğru bir adım atma isteğinin olduğunu söyledi bana. Çünkü size karşı olan duyguları çok saf ve temiz olarak görünüyor. Ama sanki size bir teklifte de bulunmuş. Vakti zamanında, geçmişte hani bu ilişki artık bir üst seviyeye çıksın, artık bir evlilik yoluna girelim enerjilerini alsa da işte araya bir kişi ya da kişiler girmiş. Genel olarak ben baba enerjisi alıyorum canlar. Bu kişi o üçüncü kişi babaymış gibi alıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Aileyle alakalı bazı sorumluluklar almasının gerektiğini söylüyor bu kişi. Belki baba yok. Belki babasını kaybetti. O sorumlulukları alması gerekiyor. O yüzden sanki bir ayrılık yaşanmış sizlerde. Aşırı derecede akşamları sizi kaybetme korkusu yaşıyor ve diyor ki acaba kayıp mı ediyorum? Artık bir karar vermem gerekiyor. Onu çok arafta bıraktım. Sizler <clears throat> enerjinizi kesmişsiniz canlar. Bu net bir şekilde belli. İlerleyen vadelerde çok fazla bu açılımda 9 numarayı alıyorum canlar. 9, 9, 9, 9, 9.
Çok fazla uğraşacak canlar. Sağlam bir şekilde gelmesi gerekiyor size. Ve şu enerjiyi de alıyorum. Sorumluluk aldığı her konuyla alakalı canlar. Bu sorumluluk duygusundan dolayı kalbi sıkışıyor bu kişinin. Yani nasıl yapacağım diyor. Duygu düşünce de aslında diyor ki benim artık sağlam bir şekilde gitmem lazım yoksa gidiyor diyor. İstikrarlı da olmam gerekiyor diyor. Artık ikilemlerden kurtulacağı bir dönem var. Ama canlar bu kişi çok fazla sorumluluğu da var bu kişinin. Ailesi olabilir, kardeşleri olabilir, sorumlu olduğu kişiler olabilir, annesi babası olabilir. Ama işte bu kişinin uykusunu kaçıran şey iki tarafa da yetemeyeceğini düşünmek. Ben iki tarafa da yetemeyeceğim miyim acaba diyor. Ama net bir şekilde Koç Aslan Yay enerjilerinde olan sizlere bir adımı var. Güçlü bir şekilde bir adımı var. Sizler de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. Ama burada bu ilişkide dokuzlu bir vadede her şey çözülecek olarak görünüyor. Alıp kabul edebilirsiniz canlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeniler yapmayı, güzel yorumlarla bizi desteklemeyi unutmayın. Instagram'a da bekliyorum hepinizi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Bye bye.